Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity dersimizde ikinci dersteyiz. Bugün sadece birazcık paneli tanıyalım, görelim, neyin nerede olduğunu bilelim. Bir kulağınızda bir yer edinsin bunlar. Onun için çabalayacağız. Şimdi bakalım. Şimdi ben bu oyun motor sürümünü önceden kullandığım için benim kendi yaptığım ayarlarla beraber geldi. Sizde her şey farklı yerlerde olabilir. Merak etmeyin. Nereden neyin nereden alacağınızı, nasıl koyacağınızı her şeyi göstereceğim. Şimdi bir panel taşımayı gösterelim. Panel taşıma, bakın ortaya bıraktığım zaman harici olarak kullanabiliyorum. Ayrıca aldığım zaman bakın sağ ekleyeyim, sol ekleyeyim, buraya ekleyeyim, şuraya ekleyeyim, oraya yapayım, şunu yapayım. Yani bu burada duracak, bu burada durmak zorunda diye bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz ayarda, istediğiniz şekilde kullanırız. Bak hemen sağ aldı. Ben burada kullanmayı seviyorum. Yani benim kendi tasarımsal olarak burada kullanmayı daha çok seviyorum. Şimdi panel taşımayı öğrendiysek burada Scenes bir de Game penceremiz var. Şimdi Scenes penceremizde biz o oyunumuzu yönetebiliyoruz. Yani nasıl yapabiliyoruz? Editleyebiliyoruz. Yani oyunumuzdaki her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Buradan kontrol ettiğimiz şeylerle beraber oyunumuzu başlattığımız zaman Game penceresini attırıyor bize. Bakın oyunumuzu başlattık ve bize Game penceresi attı. Game penceresi ne demek? Scenes'ta yaptığımız bütün ayarlar, değişimler, olabilecek her şeyi biz burada Unity içerisinde bir ön izleme yapabiliyoruz. Burada oynayabiliyoruz. Burada yaptığımız ayarları nasıl işlediği ile ilgili değişiklikler yapabiliyoruz. Yani burada değişiklikler yapamıyoruz. Scenes'ta değişiklikler yapabiliyoruz. Game'de gördüğümüz şeyleri göre Scenes'ta bir ayarlama, editleme yapabiliyoruz. Şimdi burada bir nasıl diyeyim, pencere boyutlandırma demek daha doğru olur. Şimdi burada gördüğünüz gibi free var. Ben istediğim gibi bunu alırım, oynarım, ederim, çizerim. Bunu yaparım, şunu yaparım. Bunun en önemli şeyi yapacağınız oyunun bilgisayarda olur, mobilde olur. Ekran boyutuna göre yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sen bir mobile bir oyun çıkaracaksın. Nasıl diyeyim? Diklemesine bir oyun olacak. Yani telefonu uzunlamasına tutacaksınız. Sen şimdi bu pencereden oyunu görüyorsan şimdi şu şekilde aldığın zaman tabii ki de her şeyin karmaşık olacak. Yani onun için burada bize özel ayarlamalar veriyor. Bakın burada 16'ya 9. Bu bizim normal kullandığımız günlük hayatta televizyonlarımızda olsun, monitörlerimizde olsun bizim normal ölçüt, yani standart ölçüt 16'ya 9. Standart. Bakın 16'ya 9 oldu ya. Bak ne kadar oynarsam oynayayım bana 16'ya 9'u verecek. Vermek zorunda zaten. Bakın. Hop.
Onun için burada önemli olan yer burası çoğunlukla. Burada da yakınlaştırma, uzaklaştırma bu şekilde takılıyoruz. Daha sonra hiyerarşi bölümümüz var. Bakın, hiyerarşi bölümümüz bizim sahnede bulunan objelerimizi gördüğümüz referansların bulunduğu yer. Yani sahnemize bir şey eklediğimiz zaman bakın, boş bir obje oluşturuyorum. Bak, boş bir obje. Hatta burada 3D bir obje oluşturdum. Küp diye. Bak. Küp. Yani sahnede bulunan her şeyi buradan görebiliyoruz. Daha sonra sahnede gördüğümüz şeyleri tıklayarak veya buradan hiyerarşi bölümünden ulaşarak burada sağda gördüğümüz inspektör penceresi açılıyor. İnspektör penceresi bizim sahnede bulunan nesnelerimizi özelleştirmemizi sağlıyor. Yani istediğimiz her şeyi buraya ekleyebiliyoruz. Tabi nesneye bağlı. Şimdi komponentler var. Komponentler bizim nesnemizi özelleştirmek için kullandığımız eklentiler değil. Daha doğrusu Türkçesi eklenti. Burada her türlü eklentiyi ekleyebiliyoruz. Yani örnek veriyorum, rengi kırmızı olsun, mavi olsun, uçsun, kaçsın, bir animasyon olsun. Animasyon eklerken direkt animatör yazıyorum. Direkt çıkıyor. Yani bu buradan buraya gidecek. Bunun kontrolleri olsun. Örnek veriyorum, bir script yazdınız, bir C# ile bir yazılım yazdınız. Bunu komponent niyetine ekliyorsunuz. Şimdi asset bölümümüz. Asset bölümümüz bizim bütün scriptlerimizin, dosyalarımızın bulunduğu yer. Örnek veriyorum, ben bir create diyorum. C# dosyası oluşturdum. Hiçbir şey yazmıyorum. Bak. Bir editliyor oluşturduğunuz zaman. Daha sonra bunu bu şekilde bırakıyorum. Bak, komponent niyetine. Daha sonra burada zaten burada da new script dediğim zaman, yani script değil de adını yazdığım zaman script'in direkt yine ekleyebiliyorsunuz. Yani komponent. Buradaki çoğu eklenti özellik komponent diye geçiyor. Burada bütün dosyalarımızın bulunduğu yer. Asset klasörü bu işe yarıyor. Burada konsol var. Bunların her birini zaten size zamanı geldiği zaman öğreteceğiz. Yani elimden geldiğince göstereceğim. Buradaki bu paneller bile ayrı bir ders olacak nitelikte. Konsol ekranımızda biz oyunumuzda yaptığımız her şeyi bir çıktı almadan işe yarıyor mu, oluyor mu? Örnek veriyorum, bu küp hareket etti mi veya bir alana girdi mi diye bildirimlerimizi aldığımız konsol ekranı kısacası. Yani biz oyundan çıktı almadan her zaman oyunun örneğini alıp oynamamız çok saçma olur, değil mi? Burada biz bildirimlere bakarak her türlü bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi yukarı yavaş yavaş çıkalım. Burada file, burada new sequence scenes, daha doğrusu open scenes.
Save, Save As. Yeni proje oluştur. Aç, kaydet, Build Settings. Örnek aldığımız yer zaten bizim Build Settings ekranımız. Yani biz yaptığımız oyunun çıktısını almak için bu yeri seçiyoruz. Tabii bunlar kabaca dursun aklınızda. Bizim sahnelerimiz var. Sahnelerimiz şu an burada gördüğünüz bir sahnedir. Sahnemiz de nerededir? Buradadır. Yani bunları zaten tek tek her şey detaylıca açıklanacak. Sadece olduğunu bilin. Burada sahnelerimizi yönetebiliyoruz, görebiliyoruz. Daha sonra edit var. Edit'te biz projemizle ilgili ayarlar yapabiliyoruz. Bakın burada derya deniz ayarlar var. Görüyor musunuz? Yani bunları zaten anlatmaya kalksak yaklaşık olarak bir 4 saat 5 saat bunu zaten yorarız. Yani bunları yavaş yavaş teker teker konu konu gide gide anlatacağız. Daha sonra burada asset var. Asset burada gördüğümüz asset gibi. Zaten birebir aynıdır. Burada oluşturabiliyoruz. 2D bir obje veya bir fizik, bir dosya. Bakın burada oluşturduğumuz asset penceremize geliyor. Diyor ki bana asset klasörü adında zaten bir adım var. Yani ne gerek var diyor. Siliyorum. Şimdi komponent. Burada inspector ekranında gördüğümüz komponentlerle birebir aynı. Burada istediğimiz komponenti ekleyebiliyoruz. Fizik ekleyebiliyoruz. Renk ekleyebiliyoruz. Bir UI, yani bizim gördüğümüz image'ler, text olsun, butonlar olsun. Bunları ekleyebiliyoruz. Burada Windows var. Windows daha doğrusu. Burada gördüğümüz bütün her şeyi buradan, yani project olsun, konsol ekranımız olsun, buradan ekleyebiliyoruz. Yani ayrıca burada Package Manager'ımız var. Yani sahnede bulunan bütün paketler buradalar. Yani burada gördüğümüz paketleri biz buradan yönetimini sağlayabiliyoruz. Eskiden burada silme açıktı. Silebiliyordunuz eski sürümlerde. Ama ve lakin yeni sürümlerde artık silmeler buradan oluyor. Neden burada oluyor? Çünkü burada sildiğiniz dosyalar birkaç küçük eklenti bırakabiliyorlar ve oyununuza hata verdirtebiliyorlar. Burada gördüğünüz üzere benim bütün paketlerime ulaşabiliyorum. Burada görünen her şey burada var. Eğer sağ altta install seçeneği varsa demek bu sizde yüklü değil. Yüklemen gerekiyor. Ama ve lakin remove varsa bu sahnede yüklü zaten. Eğer silmek istiyorsan bunu kullanabilirsin. Ardından burada Unity Store'un içerisinde senin sahip olduğun bütün paketleri görebiliyorsun. Birazcık bir assetleri yapsın. Bakın bunlar benim sahip olduğum paketler. Buradan istediğim şekilde istediğimi download edebilirim. Örnek veriyorum, download'a tıklıyorum.
Yükledi. Daha sonra import diyorum. İçeri aktar. Bakın bana şöyle bir şey sundu. Buradaki her şeyi zaten istediğinize bağlı çekip veya istemezseniz de hiç almazsınız. Buradan import'a tıklıyorum. Şu an ekledi. Bak buraya geldi. Asset'imin içine klasör olarak bu paketi ekledi. Yani birazcık hızlı giriş yaptık buraya. Zaten merak etmeyin. Her türlü zaten eğitimler bunu gösterecek. Zaten başka bir amacımız yok. Şimdi burada kübümüz var. Burada özellikleri var. Yani burada istediğimiz özelliğini değiştirebiliriz. Kısaca bir tane bir örnek yapayım hemen. Bir materyalini değiştirmek istiyorum. Dışarıdan bir materyal girmesi istiyorum. Kırmızı diyorum. Yine kaydederken burada Türkçe harf kullanmamaya dikkat edin arkadaşlar. Kırmızı ekledim. Kübe geldim. Aldım. Bakın hiçbir şey bilmiyorum. Hiç. Bak buraya bir atabilirsin dedi. Bak hiçbir şey bilmiyorum. Geliyorum. Bak başka atacak bir yer göstermedi değil mi? Ben dedim ki buraya atabilirsin. Bak materyal bölümü var zaten burada. Biz ne oluşturduk? Materyal. Atıyorum. Bakın kırmızı oldu. Bu kadar. Yani aslında baktığınız zaman her şey çok uzun bir anlatımım var ama lakin kullanımı çok basit. Şu anlık bizim Unity tanıtımımız bu. Yani burada nesnemizi çevirebiliyoruz. Yapabiliyoruz. Bunları zaten ayrıntılı bir şekilde anlatım olacak. Merak etmeyin. Burada oluşturduğumuz sahnenin nasıl işleyişini, nasıl görüneceğini ayarlayabiliyoruz. Yani çok da bir şey yok. Sahneyi başlatabiliyoruz veya durdurabiliyoruz. Bu şekilde. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizden değerlisi yok. Gününüz kendinizi geliştirmekle geçsin efendim. Bay bay.